Nafi Çağlar, Gaziantep doğumluyum. Gaziantep Şehit Kamil Karayusuflu köyü doğumluyum. Yani şu anda bulunduğumuz köy. Gaziantep Mahmatlı Hacı Ömerler Oymağı Eğitim Kültür Dayanışma ve Araştırma Derneği uzun adı. Kısaca Mahmatlı Yörük Türkmenleri Derneği diyoruz. 08.08.2008 tarihinde kuruldu. Özellikle tarihi ayarladık. O şekilde kuruldu. 13 yıldır faaliyet yapıyoruz. Eğitim, kültür, dayanışma ve araştırma başlıkları üzerinde kitaplarımız bu bölgenin tarihiyle ilgili başlamıştır. Araştırması yapılmıştır. Bu araştırma kısmı, eğitim kısmı. Ben zaten eğitimciyim. O şekilde rehberlik yapıyoruz. Kültür olarak kültürel faaliyetlerimizi bütün dernekler normal şekilde faaliyet gösteren bütün dernekler yapılıyor. Dayanışma da olunca da bu mekanda yıllık 2012-13'ten bu tarafa düzenli bir şekilde akrabalar arasında burada iftar yemeği veriyoruz. Mevlüt okutuyoruz. O düzenli bir şekilde yerel faaliyetimizdir.